Herkese merhabalar. Sürdürülebilir Lider Sohbetlerinde yine birlikteyiz. Bugün üçüncüsünü gerçekleştireceğimiz sohbetimizde Aksa Doğalgaz Perakende Ticaret ve Müşteri Operasyonları Başkan Yardımcısı Şinasi Gölbaşı ile liderlik, çalışan gelişimi ve şirket stratejilerini konuşuyor olacağız. Şinasi Bey, bu kadar yoğun takviminize rağmen davetimizi kabul edip geldiğiniz için teşekkür ederiz. Sözü fazla uzatmadan hem sizi tanımak hem de liderlik yolculuğunuzu öğrenmek isteriz. Bize biraz kendinizden ve kariyer yolculuğunuzdan bahsedebilir misiniz?
Teşekkür ederim. Şinasi Gölbaşı, Aksa Doğalgaz'da başkan yardımcısıyım. Perakende ticaret operasyonları, müşteri operasyonları, pazarlama, satış, ölçüm ve otomasyon sistemlerinden sorumluyum. Kimya yüksek mühendisiyim. 20 yıldır Aksa'da çalışıyorum. Evliyim, 11 yaşında bir çocuğum var.
Peki kariyerinizin ilk dönemlerinde bir üniversite öğrencisiyken bir gün bu noktalara ulaşabileceğinizi hayal etmiş miydiniz? Özellikle merak ettiğimiz aslında bu yolculuk içerisinde sizin için liderlik yolculuğunuzda en belirleyici unsurlar neler oldu?
Üniversite yıllarımda ben kariyerimi aslında hem hocalarım hem de ailem akademik anlamda devam edeceğimi düşünüyorlardı. Benim de halen de olsa akademiye ilgim var. Ama okulu bitirdikten sonra reel sektörde hayatıma devam etmeyi karar verdim. Bunun üzerine doğalgaz sektörüne başladığımda Aksa Doğalgaz'ın ciddi bir büyüme hedefi olduğunu gördüm. Doğalgaz 20 yıl önce sadece 5 şehirde vardı. Bugün Aksa olarak 31 ilin sınırları içerisinde doğalgaz dağıtım hizmeti veriyoruz. O gün bu sektörün bir büyüme hedefi, stratejisi olan bir sektördü. Ve buradaki bu büyüme hedefini ilerlemeyi gördüğümde yaptığımız yatırımların ve insanların hayatına dokunmanın da verdiği mutlulukla bu benim kariyer yolculuğumu belirlememde önemli bir etken oldu. Sektörün duayenleriyle başladım liderlik yolculuğuna. Dolayısıyla onlardan çok ciddi şeyler öğrendim. Ben de şu anda bunu geliştirerek gelecek nesillere taşımaya gayret ediyorum.
Liderlik yolculuğundan bahsediyoruz aslında. Liderliğinizi hazır konuşuyorken birazcık bizim değerlerinizi merak ediyoruz. Özellikle liderlik anlayışınızda vazgeçilemez bulduğunuz değerler hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Bunu özetleyerek söyleyecek olursam güven ve adalet duygusunun benim için çok önemli değerler olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bunu oluşturmak için ciddi bir bilgi birikimi ve tecrübe gerekiyor. Bunu aynı zamanda olması gereken yerde doğru şekilde kullanabilme yetenekleri gerekiyor. Güvenin verdiği Rahatlık duygusu hem şirketiniz hem çalışma arkadaşlarınız hem de müşteriniz açısından çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Eğer ki çalıştığınız ortamda bu güveni sağlayabiliyorsanız özellikle çalışma ekibiniz sizinle birlikte omuz omuza yürümeyi gerçekleştirebiliyorlar. Ayrıca liderlikte karar alma mekanizmalarının ve karar alabilme yeteneğine sahip olmanın çok önemli olduğunu değerlendiriyorum.
Aslında başarılı bir yolculuktan bahsediyorsunuz bize ama şunu biliyoruz ki her başarılı yolculuğun zorluklardan geçtiği bir dönem olur. Siz bu zor anlarda motivasyonunuzu korumak için neler yapıyorsunuz?
Tabii ki 20 yıllık çalışma hayatımda motivasyon düşürücü olaylarla da karşılaştım veya risk almak gerektiren karar alma mekanizmaları içerisinde de bulundum. Bu durumlarda benim ortaokul yıllarından öğrendiğim çok kıymetli bir söz var. O hep aklıma gelir. Mustafa Kemal Atatürk'ün "Dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar" sözü bana hep bir motivasyon kaynağı oluşturur. Hatta ilk defa maraton koştuğumda, sonlara yaklaştığımda bir durmam gerekti artık, ilk olduğu için bir dinleneyim öyle devam edeyim diye düşündüm ama durduğumda tekrar devam edemeyeceğimi hissettim ve durmadım, koşmaya devam ettim ve bitişe kadar geldim. O başarmanın verdiği mutluluk gerçekten çok inanılmaz oluyor ve bu söz beni hep motive etmiştir.
Her ne kadar bireysel motivasyonu konuşsak da bir ekip yönetiyorsunuz. Bireysel motivasyonun yanında haliyle de bir ekibin motivasyonunu, iş ortamının verimliliğini sağlamak da büyük önem taşıyor. Peki bu kapsamda siz hem çalışanlarınızın motivasyonunu hem de ekip içi ortamın iyileştirilmesi için neler yapıyorsunuz?
Burada ben severek gelinen bir iş ortamının motivasyon için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlık ortamını beslerken mesleki tatmini de sağlayabilmek çok önemli. Çünkü insanlar mesleki tatmini oluşturdukları işte ancak mutlu olabiliyorlar. Bunun içinde ekipler arasındaki görev paylaşımının doğru yapılmış olması, yetki ve delegasyonun iyi yapılmış olmasına özen gösteriyorum. İnsanlara kendi kararlarını verebilecekleri hareket alanları oluşturmaya gayret ediyorum. Kurumsal aidiyetin olduğu, birlikte başarmayı ve başarmanın mutluluğunu birlikte yaşayabilen ekiplerin verimliliğini de birlikte getireceğini düşünüyorum.
Haliyle de aslında her iki tarafı da, yani hem bireysel motivasyon hem de çalışan motivasyonu geliştirmek için çok güzel adımlar atıyorsunuz aslında. Birazcık da Aksa Doğalgaz'ın gelişim stratejileriyle çalışanlarınızın gelişim stratejilerini peki nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz bu konulardan da bahsedebilir misiniz bize?
Yakın zamanda 2030 global stratejilerimizi paylaştık.
Bu ciddi bir aslında çalışma süreci sonrasında belli oldu. Bu stratejiyi geliştirecek ekiplerle bizim gelecek stratejilerimiz neler olabilir üzerinde çalıştık ve hep birlikte oluşturduğumuz ve bu yola doğru da gidebileceğimize inandığımız sonuçları çıkartıp bu ekiplerle oluşturduğumuz için aynı zamanda bu aslında bu ekibin bir stratejisi. Dolayısıyla bu yolda bu motivasyonla gidebilecek bir ekibin sunduğu bir strateji ortada. Ben bunu biraz da şöyle düşünüyorum. Şu anda biz genç nesillerle çalışıyoruz. Yaş ortalaması oldukça genç bir şirketiz ve rutini yapmaya teşvik etmek, emin olun, stratejik hedeflere motive etmekten çok daha zor. O yüzden biz Aksa kültürü olarak hep hedeflerle yürüyen ve ciddi stratejiler koyan bir şirketiz. Ekiplerimiz de aslında hep bu beklentiyle hareket ediyor. O yüzden bu birlikte oluşturduğumuz stratejilere birlikte yürüyebilecek ciddi bir motivasyonumuz var.
Genç bir şirketiz baktığınızda. Haliyle de birazcık kuşakları siz de burada sormak istiyoruz sizlere.
Evet.
Z kuşağının biliyoruz ki sektörde etkisi giderek artıyor. Haliyle sizlerin ekiplerinizde de aslında çok fazla Z kuşağı var. Siz Z kuşağıyla nasıl bir iletişim tarzı benimsiyorsunuz? Nasıl bir iletişim kuruyorsunuz?
Evet. Z kuşağı tabii teknolojinin içine doğmuş ve hızlı karar alabilme yetenekleri çok gelişmiş bir kuşak. Biz de burada Aksa olarak hızlı karar verebilen ve stratejileri olan bir şirketiz. İç müşterimize yönelik yaptığımız anketlerde Z kuşağı şirketimizdeki memnuniyeti en yüksek nesil olarak çıkıyor. Bu anlamda bizim uyumumuz çok iyi Z kuşağıyla. Yalnız Z kuşağı denilince akla ilk gelen tutundurma sorunu. Çünkü burada Z kuşağının hızlı karar almasını kolay vazgeçmeye dönüşmesi de söz konusu. Biz de bunu engellemeye gayret ediyoruz. Kendimden örnek verecek olursam ben 20 yıl önce bu şirkete başladım ve mühendislikten başlayarak çeşitli kademelerinde bulundum. Şu anda başkan yardımcısı ve icra kurulu üyesi olarak görev yapıyorum. Dolayısıyla Aksa aslında kendi iç kaynağını ve iç yöneticilerini yetiştirmeyi seven bir grup. Ben de aslında Z kuşağını ve yeni arkadaşları bu şekilde motive edebileceğimi düşünüyorum. Çünkü karşılarındaki iyi bir örnek olduğumu görüyorum.
Aslında çok uzun bir serüvenden bahsediyorsunuz. O yüzden de hazır da konumuz sürdürülebilir lider sohbetleriyken sizce liderlikte sürdürülebilir bir yaklaşımı benimsemenin önemi nedir?
Yine stratejilerimizden örnek verecek olursam sürdürülebilirlik buradaki 4 temel başlıktan birisiydi ve en önemlisiydi. Aksa Doğalgaz olarak baktığınızda da bugüne kadar kullandığımız tüm iletişim dillerinde gelecek nesiller ve daha yaşanabilir bir çevre üzerinde gidiyoruz ve sürdürülebilirlik bizim için çok kıymetli. Ben liderlikte de bunun geleceği düşünmekle ilgili olduğunu değerlendiriyorum.
Teknolojik çözümler üreten, yenilikçi yatırımlar yapan ve bunları yaparken kendisini de güncel tutan liderlerin aslında bu sürdürülebilirliği de sağlayabileceğini değerlendiriyorum. Siz bu soruyu sorunca bu yıl Türkiye'nin en itibarlı şirketleri arasında gösterildik. Ben bunun da sürdürülebilirlik yaklaşımımızın bir yansıması olduğunu düşünüyorum.
Biraz kapanışa doğru geçiyoruz. O yüzden biraz mesajlarınızı almak istiyoruz. Özellikle bizi izleyen genç profesyonellere liderlik, takım çalışması gibi konularda verebileceğiniz önerileriniz varsa duymak isteriz.
Tabii ki. Bir işin mutfağından gelme kavramını çok seviyorum. Çünkü yöneteceğiniz süreçlere hakimiyet anlamında çok önemli. Genç nesil zaten teknolojiye hakim, hızlı karar alabilen özelliklere sahip. Bununla birlikte süreklilik ve takım oyuncusu olma özelliklerinin de eklenmesiyle birlikte doğru bir iletişim dili ve planlı hareketle kariyer gelişimlerinin sağlanacağını düşünüyorum.
Çok bilgilendirici ve ilham verici bir sohbet oldu Şinasi Bey. Bu kapsamda son bir vermek istediğiniz genel mesaj varsa onu da duymayı çok isteriz.
Teşekkür ederim. Enerji sektörü ciddi bir özveri isteyen ve insanların hayatına dokunan bir sektör. Aksa Doğalgaz olarak hem konforu sunarken hem de ekonomiyi insanlara sunuyoruz. Bu da aslında mesleki bir tatmin ve motivasyon veriyor. Aksa olarak da sürekli büyüme hedefi olan, gelişen bir şirketiz ve bu şirketin bir parçası olmaktan dolayı gurur duyuyorum.
Çok teşekkürler. Çok kıymetli bir sohbet oldu gerçekten bizler için. Bir sonraki Sürdürülebilir Lider Sohbetlerinde yeniden görüşmek dileğiyle.